Ay yönetmenim bizi hara getirdi. Galiba deyip siz Gezen Şef kara geçsin. E biz de geldik kara o zaman. Gezen Şef'in bu bölümüne hoş geldiniz. Dur bir dakika. Alın size kar. Gezen Şef'in programına hoş geldiniz. Bayağı soğuktu yönetmenim, Allah yoluna bizi hara getirdi. Dondum dondum. Ama Gezen Şef bu şeyleri aldırmaz. Karı, kışı, yazı, yağmuru sofrasını kurar, misafirini çağırar, programını sunar. Gezen Şef'e hoş geldiniz. Bugünkü misafirim TEBA F M'in sunucusu ve değerli eşim Merve Kalay'ı buraya davet ediyorum. Ay hoş geldi, hoş geldi. Hoş geldi gönlümün sultanı.
Ay, sahneye davet eder gibi oldu.
E, tabii sahneydi burası, arkamız sahne zaten.
Kesinlikle.
Hoş geldi, hoş geldi.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyisin?
Üşüyorum ama çok mutluyum.
Üşüsün. E, bak yönetmenim üşüyor. Dilim de şişti soğuktan. <laughs> Ay, soğuk bayağı. Ne yapıyoruz bugün? Güzel bir kavurma yapacağız bugün. Ana yemeğimiz kavurma adı. Yanına da ne yedirik?
Tatlı olarak bici bici.
Tatlı olarak. Bici bici. Oy bici bici leblebici. Oy bici bici leblebici. Tamam yeter.
Şefimizin yeter, yeter bence de yeter.
Gelmiş oynamaya. Yalla de.
O zaman başlayalım.
Başlayalım o zaman. Başlayalım. Eldiven. Ay teşekkür ederim sultanım. Ya Allah. Bismillah. Tabii bugün e, program baya güzel geçecek. Diğer savcı neden? E, karı koca <laughs> yemek edecek bir yerde.
Tabii güzel geçeceğini sanıyor. Başına neler geleceğini bilmiyor.
Baş.
Umut fakirin ha, ekmek umudu yok. Ee, nasıldı ya <laughs> soğukta?
Soğuktan inan format olmuşuz. Bir şey yadımızda kalmıyor.
Yok. Ee, umut fakirin yemeğidir, değil mi?
Yönetmenim. Umut fakirin yemeği.
Evet, seninki gibi. Tamam o zaman başlayalım. Ben ne yapayım?
Sen evde bir şey yapmadığına göre bari burada yap.
Evet.
Evde her şey bana.
Söylemeseydin keşke.
Ha?
Söyle, çok ayıp oldu. Söylemeseydin keşke.
Söyleme sevgim.
Hayır, söylemeseydin.
Yo yo, evde her şey bana aitti.
Bende, bende. Ben yemek yapıyorum.
Ben de bunda bunda her şey bunda.
Her şey bende.
Ben bir şey yapmıyorum. Yan gelip yatıyorum. Bunun maaşını yiyorum.
Aynen.
<laughs> Ne yapalım?
Sebzeleri mi ben yapayım?
E, e, soğanı ben doğrayayım.
Evet.
Sen de bunları küp küp doğrar mısın?
Tabii ki. Şefim bugünkü menümüzde neler var peki?
Oo, neler var? Sadece kavurma var. Evet, ama şefe özel kavurma ha. Evdekinden.
Doyurucu mu?
Tabii evdekinden canım.
Tamam. Tamam.
Tabii. Ee, kavurmaya neler ihtiyacımız var? Ay soğuktan dilim şişiyor vallahi. Etimiz var.
Şişiyor. Sürüşüyor mu, şişiyor mu?
Sürüşüyor, sürüşüyor. Aman şişiyor, şişiyor. <laughs> E, etimiz var. Yanında kuyruk yağı. Sebzelerimiz de paprika biberleri. Kırmızı paprika biberi. Sarısı ve turuncusu.
Zevke göre aslında.
Evet. E, yanında da soğan doğrayacağız. Ama bunları kademe kademe kavurduğumuzda inşallah göstereceğim size. E, bir de baharatlarımız var. Ama onlar kademe kademe. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Bayağı geldikçe kar.
Şefim bence baharatlarda kademe kademe dedin ama sırrını vermek istemiyorsun sanki. Öyle hissettim.
Sırrını yok. Sırrını vermeyeceğim zaten.
Öyle mi?
Evet, sadece göstereceğim. Galiba e, biraz daha bir saat daha kalırsak buradan kardan, kardan adam olacağız. Ben kardan adam, sen de kardan kız olacaksın. Kesin.
O kesin.
Hızlıca başlayalım yönetmenim. Ne yaptın bize sen yönetmenim?
Ama güzel saniyeler içinde başladı. Aslında yönetmenin suçu yoktu. Gelende her şey çok normaliydi.
Yok, kar yoktu vallahi yönetmenim.
Yok. Ha.
Bak burada hakkı yem yağın gerçekten. Bak burada ortam da çok güzel. İnsanlar buraya gelip de gezmek için, resim almak için.
Evet. Sevdikleriyle.
Abi biz de bir resim alalım mı? Bir snap çekelim.
Alabiliriz. Tamam.
Herkes çekiyor ya. Karda bir snap'imiz olsun.
Olur.
Açılmıyor. Açıldı. Gözümüz aydın. Gülümse. Dudak.
Aa, şapkam iyi değil.
Şapkanı düzelt.
Tamam.
Düzelttin mi? Bir resim al. Ay ne güzel ya. Neden?
Yemeğe dönelim artık.
Ha, kardan adam oluruz. Yemeğe dönelim hadi.
Evet.
Başlayalım.
Şefim peki tatlı olarak ne yapacağız? Bici bici dedik.
Bici bici tatlı olarak.
Tamam. Bici bici neden bugün yaptı? Neden seçti?
Çünkü kardayıq. Karda olan bir tatlı bence karlı olmalı. Değil mi?
Ama şimdi bici bicini sen bize özel edeceksin yoksa tam Türkiye usulü edeceksin? Onu merak ettim.
Bence bici bicini ben sana bırakayım. Ben ete döneyim.
Olabilir. Tamam, tamam, çok güzel olur.
Öz kendi kavurmamı yapacağım. Sen de buradan bici bicini sevgili misafir e, dinleyenlerime, izleyenlerimize
Çok güzel olur. Hazırlarsın. Tamam. Yok, sen bugün artık Sen de koptu.
Baya soğuktan
<laughs> Böyle. E, tabii sebzelerimiz yıkanmıştı. Soğuğa göre doymamışsa iyidir.
sebze ha küp küp doğrarsan memnun olurum.
Tabii ki. Seve seve. Şefim küp mü istediniz?
Evet, küp küp. Eti de küp küp doğrayacağım.
Tamam. Ama zevke göre. Herkes bu biberleri sevmiyor çünkü.
Doğru. Herkes zevkine göre.
Yine ben doğradıkça evde yemek edirəm, yani yok, hepsi keşf olacak.
Evde ha?
Ben doğradıkça evde yemek edirəm.
Kesin kesin edisen. Kesin.
Hepsi keşf olacak. Aslında yaparım da soğuk. Tabii soğuk.
Soğuk biliyorum. Yemeği evde sen yapıyorsun. İşe sen gidiyorsun. Biz bir şey yapmıyoruz. Televizyon karşısında telefonu tıklıyoruz.
Şefim, ne için ateşi yoktu?
Ateş. Ah, unuttum. Tez. Dur bunu peçetende kaldırın buradan.
Bence de. İyi, ben olmasam bak bir şey etmişsin. İyi ki gelmişim. İyi ki varım. Ben iyi ki varım.
İyi ki varsın. Canım iyi ki varsın. Allah hiç başımdan eksik etmesin seni.
Amin, amin. Şefim,
Efendim.
bitmedi mi?
Vallahi Allah'tan odunlar yaş olmuş. İyi de ateş tuttu. Yok tutmadı hiç.
Aç mı bırakacaktın bizi?
Yok inşallah aç kalmarıq.
<laughs> İnşallah. Hadi o zaman gelmem bayağı ilerledim valla. Bak.
Ben de koy eldivenlerimi de akşam.
Bence de hijyen açısından. Sen evde <laughs> bir şey etmişsen. Ama bak sen hele eti doğramayıpsan.
Ama lütfen e, arkadaşlar her zaman etrafımızdaki çöpleri toplayalım. Çünkü burası doğa. Doğa hep güzelliğinde kalsın. Sen ne yaptın bu arada?
Biberleri doğramaya çalıştım.
Ellerine sağlık. Ben de etime döneyim.
Tamam, eti doğrayalım. Ee, son zamanlarda bu renkli biberler çok model oluptu aslında. Bu arada bütün sebzelerimizi daha öncesinde yıkadık.
Evet. Tabii yıkadık. Tertemiz.
Tertemiz.
Ben yıkadım.
Sen yıkadın.
Evet.
Evet.
Orasını es geçmeyelim.
Öyle oldu.
Ben yıkadım.
Öyle oldu aslında. Avokado ile ne yapacağız?
Avokadoyu da güzel bir sos hazırlayacağız.
Hı hı.
Avokado karışımıyla mayonez karışımı, içine de sarı kök ve artı Demeyeceğim orasını. Çünkü
Aa, ne kadar ayıp.
şefe özel.
Çok ayıp.
Sonra yorumlarda yazarım size.
Öyle mi?
Evet. Öyle artık.
Tamam, o zaman başka ne yapabilirim ben?
Bu arada yorumlara yazın ya. Kardan başka nereye gideyim?
O da güzel.
Değil mi?
Farklı olur.
Dediniz kar, kar, kar geldik kara. E kardan sonra ara gidelim.
Ateşe.
Ateşe. Eğer Merve Hanım bittiyseniz lütfen bunu da doğrar mısınız?
Tabii ki e, peçeteyle bir tahtamı temizleyeyim.
Tamam. Peçeteyle istersen tahtanı yıkayayım suyla getir.
Daha hijyenik olur, evet.
Tamam.
Sonra başlayalım doğramaya.
Başladı. Başladı. Kar başladı. Vallahi gedir Kur'an.
Sevmedi bizi.
Sevmedi bu kar bizi.
Ama biz de alışkın değiliz ya.
Yo, gezen şef alışkın. Her yerde. Ateşin içinde olsa sofrasını kurar.
Şey yapalım, kurutalım. Peçeteyi alabilir miyim?
Peçete.
Zahmet olmazsa. Evet.
Peçete buyur Merve Hanım. Al. Al. Bir iki tane daha. Arkadaşlar yardımcı olursanız bu ateşi de yakalım. Kızartmadan dolayı. Ee, Merve Hanım buyur. Bunu küp küp doğrar mısın zahmet olmazsa?
Dedim bakım soğanı veresen bana sonra.
Soğan yok. Soğan nasıl kıyarım?
Değil mi? Olmaz.
Olmaz.
Aslında e, bu aynı tarifi tavuk etiyle de yapabilirler.
Tavuk etinden yapabilirler. Etten. Mantar katabilirler özüden.
Mantar da güzel olur.
Mantardan da bayağı güzel ola.
Çocuklardan ötürü daha faydalıdır.
Daha faydalı. Brokoliden ola.
Brokoli sevilmir aslında.
Ama çocuklara sevdirebilirler.
Aslında tüketilmir.
Etten falan ya.
Evet.
Kızartmadı. Dürümün içine.
Güzel olur.
Ha, istesen, isteyen kereviz katar özüden. İsteyen teretüre katar özüden. Biz bu bugün şefe özeldi bu tabi.
Tabii aslında hem şef özeldi hem de e, insan soğukta,
Ama insanlar gel gelseler bir böyle alana yani karlı sefreye falan böyle yani basit bir tava gelse yok böyle mez mez getirme o kamera falan.
değil mi?
Yani isteda, isteseniz her şey edebilirsiniz. Evden doğrayın, hazırlayın. Burada bir özlüsü oturun mangalaya atın.
Evet.
Ya da e, saç kabına. Orada kızartın özünü güzelce.
Aslında küçük tüpten de olur, küçük gazda.
Küçük tüpten de olur. Bəli. Merve Hanım galiba dondunuz siz.
Vallahi donduğu gibi bir şeydi.
Az sonra flash flash flash. Merve Kalayı kardan kız olacak.
Oo Merve Hanım, soğan da doğruyorsunuz. Getirin ben doğrayayım.
Yok yok yok.
Vallahi.
Ee, hızlanalım diye. Hemen
Sen şefi de geçtin vallahi. Soğan, biber, kuzu yağı.
yani kuzu yağı, kuyruk yağı.
Yo affedersin. Kuyruk yağı.
Aslında doğrayamıyorum da. Eldiven büyük.
Vallahi soğuk. Baya.
Soğuk, eldiven büyük ama ortam güzel.
Donduk. Ama yok, gezen şef aldırmaz böyle şeylere.
İnsanlar da insanlar da resim çekiyorlar falan.
İnsanlar da resim çekiyorlar. Bize bakıyorlar.
Evet.
Bizimle resim çeken oldu. Soframızı resmini alan oldu.
Beğendiler, değişik geldi. Aslında güzel bir şeydi.
Değişik geldi. Karda güzel.
Evet.
Bu aralar program misafirin kim o?
Vallahi bu aralar en son misafirimiz Mehmet Necar'dan Mehmet Çavuşlu'ydu bizim stüdyonun.
Evet.
Tabii bu haftayı söyleyebilmem. Sürpriz kalsın.
Sürprizdi bu hafta.
Evet ama yok, gelecek hafta aslında.
Gelecek hafta mı bu hafta mı? Gelecek hafta.
Ama yine de söyleyemem misafiri. Sürpriz kalsın.
Sürpriz. Başka projeler var mı?
Vallahi şimdiki projem aslında
Ramazan için.
Ramazan için değişik şeyler var. Bakalım TEBA F M'de ve Teba Ajansı'nda nece diyorlar.
Her zaman TEBA Ajans, TEBA F M takip edin.
Gümbür gümbür gelir. Bela da aslında ama sürpriz kalsın. Daha sonra zaten bol bol paylaşırız.
İnşallah. Bugünkü yemeğimiz yöreye özel değil. Şefe özel bugünkü yemeğimiz.
Şefe özelde evet.
Evet. Çünkü neden? Kar ortamındayız.
Aslında insanlar bunu e, evet.
Gezme ortamına geldik. Safra siyaha.
İnsanlar rahatlıkla yapabileceği bir. Hem de sevili. Bizde et sevili aslında.
Et sevilli.
Et yağlı, yani ne kadar zararlı olsa da e, gerçekten
Et her zaman. Özü her safraya çıktığında gerek et olsun sofrada.
soğanlar da tamam şefim. Siz dediniz küp küp doğra ama küp küp doğradım.
Bir çaya da bakın ben. Tamam.
Güzel ol aslında.
Ellerine sağlık.
Sıcak da olur. Peki ben bir şey yapabilem sizin için?
Yok sen istersen biraz otur.
Tamam.
Sonradan bici biciye başlarsın, tamam.
Tamam, tamam.
Ben eti bitirene kadar.
Tamam.
Of of. Çay da güzel kaynayabilirsen. Merve gel buraya.
E bir çay ikram edesen artık.
Gel buraya.
Vallahi üşüdüm. İçim iyice üşüdü. Ben üşüdüm.
Gel buraya. Biraz ısın.
Yo, ilk önce <laughs> sen otur.
Tamam.
Kar tehlikeli.
Tamam. Güzel.
<laughs> O zaman bir çayını da içeriz.
Buyur tabii. Emrin olur.
Çok teşekkür ederim.
Bardağımız nerede?
Doldur, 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 doldur. Doldur.
Şeker alır mıydınız Merve Hanım?
Şekersiz olursa olur.
Şekersiz.
Çok teşekkür ederim.
Buyur. Çevreyi temiz tutalım lütfen. Saç tavamızı hazırlayaq. Yağımızı da ilave edək içine. Ben de biberimizi kattım. Paprika biberlerini, renkli biberleri. Güzelce beklerim. Biberler biraz ölüş gelsin. Servise hazır olur.
Şimdi temiz kar topladım. Hem e, gül sulu ve vişne sulu edeceğim. Bir de şöyle pekmez de var. Pekmezli. E, temiz bir kar. Doğru. İki kaşık pudra şekeri. Daha sonra ama bitmedi. Şöyle bir dakika.
Niye niye öyle diyorum?
Vallahi farklı bir tadı var. Şimdi tadını aslında Ahmet merak ediyordu, baksın. Şöyle. Kameramanlarımızı ellerimizle besliyoruz. Gayet de nazik yedi.
Yönetmeni, kameramanı.
Nasıl? Değişik değil mi?
Herkes başlıyor.
Bir tane de pekmezli yapalım. Aynı şekilde yapacağız. Bu şerbet yerine pekmezi kullanacağız. Onu da biraz sonra gösterelim. Şimdi aynı karı aldık. Şöyle biraz fazlası var. Aynısını pekmezle. Pekmez de bayağı donmuş. Aslında bu TikTok'ta moda olup da herkes karı gelip pekmez ilave edip yiyor. Ama buna pudra şeker eklemerik. Çünkü yeterince özü şirin olur.
Ama gerçekten bu süper olmuştu ya.
Değil mi? Çok farklı. Çok da kolay.
Merve Sultan buyurun.
Buyurdum valla.
Ellerinize sağlık.
Sizin de.
Buyur.
Nasıl olmuş?
Böyle yalnız olmaz.
Arkadaşlar hadi. Ah! <laughs> Bu neydi?
Şef top yedi. <laughs>
Kar topu mu? Kime atıyor yönetmenim ama olmaz ha.
Bana.
Yani ben bir ciddi iş, işin içindeyim.
Her yer bir olur.
Ha böyle olur.
Hadi o zaman. Tadacak herkes valla.
Buyur arkadaşlar.
Ben bunu alayım.
Buyurun.
Eyvallah.
Afiyet olsun kılım, dikkatli ol.
Ellerinize sağlık.
Bas biraz
Biraz ne?
şey tutun yani kayım tutun özünü. Dökülmezsin. Alttan alttan tutabilirsiniz evvel ekmeği bükün. Tamam.
Arif.
Yala. Ye.
Harika oğlum.
Abdüselami. Hani yedi?
Bir numara abi. Niye gitti? Biz derece bize. Kamera arkasında gitti.
Vay ali orası şefim.
Felah sen nasılsın?
Bas bile sen
Ben neyim?
Vallahi mühimsin.
Ya biz ne yok?
Ben neyim? Biz neyik?
Biz ne yok?
Biz tebayık. Birlikte. E ben neyim?
Şefsen.
Selam şef.
Şefsin kanka şef.
Vay kahrimle vallahi öyle sakın selam şef.
Şefsen, şefsen. Yemeğimizi yiyoruz şefsin.
Görüşürüz başka bölüme. Güle güle.
<laughs> Allah toymu da.
Evet.